Merhaba dostlar. Bugün sizlerle köpekler ve ekmek hakkında konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız. Ekmek. Çoğumuz köpeğimizin o sevimli bakışlarına dayanamayıp ona ekmek veriyoruz. Ama bu gerçekten iyi bir fikir mi? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle ekmeğin köpekler için zararlı olup olmadığını konuşalım. Çoğu zaman ekmek köpeğimize büyük bir zarar vermez gibi görünebilir. Ancak bazı ekmek türleri köpekler için oldukça zararlı olabilir. Özellikle baharatlı, şekerli veya tuzlu ekmekler. Mesela sarımsaklı ekmek köpeklere kesinlikle verilmemelidir. Peki, köpeğinize sık sık ekmek verirseniz ne olur? İşte dikkat etmeniz gereken birkaç nokta. Birincisi, obezite riski. Ekmek, köpeğinizin diyetinde fazla karbonhidrat demektir. Bu da hızlı kilo alımına yol açabilir. Fazla kilo, köpeğinizin sağlığını olumsuz etkiler ve yaşam kalitesini düşürür. Kimse sevimli dostunun sağlık sorunları yaşamasını istemez. Ayrıca sindirim problemleri de oldukça yaygındır. Fazla ekmek tüketimi, köpeğinizin mide ve bağırsaklarında sorunlara neden olabilir. Gaz, şişkinlik ve ishal gibi problemler baş gösterebilir. Bu durum hem köpeğinizin rahatsız olmasına hem de sizin veteriner ziyaretlerinizi artırmanıza yol açabilir. Bir de ağız kokusu meselesi var. Ekmekteki bazı bileşenler köpeğinizin ağız kokusunu kötüleştirebilir. Kimse köpeğinin kötü ağız kokusuyla uğraşmak istemez, değil mi? Ayrıca ekmekteki bazı katkı maddeleri ve gluten köpeğinizde tüy dökülmesine neden olabilir. Sağlıksız bir cilt ve tüy yapısı köpeğinizin hem dış görünüşünü hem de sağlığını olumsuz etkiler. Peki, köpeğinize ekmek vermek yerine neler verebilirsiniz? Sağlıklı atıştırmalıklar her zaman daha iyi bir seçenektir. Mesela havuç, elma dilimleri veya özel köpek bisküvileri çok daha iyi alternatiflerdir. Veterinerler ne diyor diye sorarsanız, çoğu veteriner köpeklerin ana diyetinin protein ağırlıklı olması gerektiğini vurguluyor. Yani et ve sebzeler köpekler için ekmekten çok daha faydalı. Sonuç olarak köpeğinize ara sıra küçük bir parça ekmek vermek büyük bir sorun yaratmaz ama bunu alışkanlık haline getirmemek önemli. Unutmayın, onların sağlığı bizim elimizde. Bu videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basın ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.